Evet arkadaşlar, bir araba pazar videosuyla yine karşınızdayım. Bugün bilerek geç geldim. Sebebi şu, akşam pazarında nerede ne oluyor, ne bitiyor onu görmek. Piyasada birkaç tane güzel araba gördüm. Ya ortalama bir 15 dakikadır falan dolaşıyorum burada. Güzel arabalar var. Yok değil ama bütün arabaların başında kalabalık. Onu da görebiliyoruz ufak ufak. Şimdi şurada güzel bir Air'lı bir Fiat Egea'mız var. Onu bir inceleyelim yakından. Arkadaşlar burada güzel bir Fiat modelimiz mevcut. Air'lı. Şöyle ufaktan bir inceleyelim. Olcu jantlarımız mevcut. 17 inç sevgili dostlarımız. Performans lastiklerimiz mevcut. Ön arka Air birbirinden ayrı güzel bir modelimiz var burada. Şöyle arka tarafına doğru bir inceleyelim. Ön taraftaki sembol tabii ki her zamanki gibi çıkmış. Ama bu da fena gözükmüyor açıkçası. Şöyle ne istendiğine bir bakalım. 225.000 TL bir fiyat istenmiş. Kişi bilgilerini falan çekelim şu şekilde. Mikrofon takılı olduğum zaman sekiyor arkadaşlar. Şöyle bagajı açabiliyor muyuz? Abartın burada. Evet arkadaşlar, güzel iki tane Air tüplerimiz mevcut. Ne kadar mal oldu?
Vallahi hepsi komple sistem 12 bin lira falan.
12.000 lira. Nerede yaptırdın?
12 bin lira. Biz bunları nerede yaptırdık? İzmit Sanayi'de yaptırdık. Bizim şeyimiz var. Dükkanımız var. Amcaoğlumuzun dükkanı var. MCR Tuning diye Derince'de.
Ha?
Orada yaptırdık.
Reklama gelsek bizim Lancer'ımıza da yaparlar herhalde.
İnşallah yaparlar tabii ki de.
<laughs>
Niye olmasın yani.
Ortalama bir 12.000 liraya falan mı mal oldu bu?
12 bin lira maliyeti var bana. Lipi sistemi. Sadece Air sistemi 8500 lira. Jantlar, yani jantlarıyla işte egzozlar falan filan.
8500. Bir amaçlı tanıtım amaçlı çıktın sanırım. Yani insanlara reklam olsun.
İnsanlara hem reklam hem de piyasadan ekmeğimizi <laughs> bulalım o şekilde.
Aynen öyle.
Yani varsa teşekkürler.
Güzel olmuş ama güzel göstermiş.
Şey yapıyor kendisi.
Arka jantlar birbirinden özür dilerim. Arka egzozlar birbirinden bağımsız sanırım.
Hı hı, evet, bağımsız şey bu.
Evet, şöyle.
Şuradaki göstermelik, buradaki bağırıyor.
<laughs> O da güzelmiş. İç tarafını bir inceleyelim şöyle beraber ne yaptığını.
Tabii tabii.
İç tarafına bir şey yaptın mı?
İç tarafında çok fazla bir şey yok. Deri döşemesi yapacaktım ama zaman kalmadı.
Hı hı.
Daha doğrusu zamansızlıktan dolayı ilgilenemedik. İşte şurada şeyleri var. Air'ları.
Ben şöyle arkadan geleyim. Şöyle arkadan gireyim ben. Arkadaşlar direkt gözüme emniyet kemerlerinin rengi battı. Ben de bunları bir ara mor yaptıracaktım ama zaman bulamadık tabii ki. Döşemeleri değiştirmiş arkadaşımız. Döşemeler falan gayet güzel görünüyor. Şöyle air sistemini nereye koyduğuna bakalım.
Şurada.
Hava basıncını buradan kontrol ediyorsun.
Şu an indirdim kaldırdım. Arka tarafı. Şu da ön tarafı indirdi kaldırdı.
Ön arka taraf birbirinden bağımsız.
Birbirinden bağımsız bir şekilde.
Dolup dolmadığını oradan
Aynen burada bara göre zaten kontrol ediyor. Arka tarafı 4 barda kullanıyoruz. Ön tarafı 5 barda kullanıyoruz ki şey olmasın hani.
yere sürtmesin.
Yere sürtme şeyini engelleyelim.
Bence gayet başarılı olmuş. Ön arka birbirinden bağımsız olması gayet güzel göstermiş arabayı. Her gün ön takımları eve alırım ben benim arabayla. Yani air süspansiyon arkadaşlar bambaşka bir şey ya. Gösterişi seviyorsan arabayı yere basacaksın.
Her yerde <laughs> ben buradayım diyorsun yani zaten gittiğin zaman.
Kesinlikle. Benimki de renginden dolayı gösteriyor. Bende de mor menekşe var bir tane.
Normal bir şey.
Lancer. Evet arkadaşlar gayet başarılı ve güzel olmuş. Şöyle ufak bir çekimini daha alalım. Kullanırız. Bol bol kullanırız. Ne istediğine tekrar bir bakalım. 225.000 TL bir fiyat istenmiş. 54.000 kilometrede.
Malum Türkiye piyasasından dolayı istiyoruz. Yoksa biliyoruz biz de yani piyasanın nedir, Avrupa'daki fiyatı. Japonic abime buradan selam olsun.
<laughs> Aleykümselam.
<laughs> Oradan buradan bize bir şeyler yapabilirse inşallah.
Aleykümselam. Zor ya.
Faruk abi istersen hemen gönderelim Japonya'ya.
<laughs> Kesin ister yani.
Bak, elimizde var bir tane.
Hemen böyle şey bagaja falan, garaja falan koyarız bunu.
İnşallah. GTR'la takas ederiz abi.
GTR'la değil mi? Supra'ya takas yaparız kardeşim. <laughs>
Supra'ya düşürürsen abi böyle bir takas. Evet.
Evet, yan aynalarımız yine kapak yapılmış.
Yerelerde. Evet.
Şu sivri bütün arabalarda zaten mevcut. Bizim fuardaki bütün araçlarda. Bar sistemini şöyle tekrar göstereyim size. Bar sistemi falan oldukça güzel göstermiş arabayı. Yani tabii ki içerideki sesi duyabiliyorsanız barın dolduğunun göstergesi. İçeride bağımsız ayrıca kumandası da mevcut.
Araba bulmadan araba satmak zaten sıkıntı.
Evet, kolay gelsin. Allah'a emanet olun.
Son teklifim Faruk abime araba artı böbreği veririm.
<laughs>
GTR.
Nasip be kardeşim.
İnşallah.
Nasip be. Hadi kolay gelsin. Allah'a emanet. Evet, şu an burada kompresör hava basıyor. Yeni kaldırması için. İçeride oldukça derin bir ses bırakabilir. Şurada bir tane Auris modelimiz var. Geçen sefer görmüştük. Şu Auris'e ne istenmiş? Hemen gelelim bir bakalım ufaktan. Arkadaşlar Toyota Auris. <laughs> Benim bildiğim Auris değil miydi bu? 1.6 Ekvent arkadaşlar. 252 binde, özür dilerim. 108 binde 252 bin TL fiyat istenmiş. 2015 1.6 Advance Toyota Auris'e. Evet. Şöyle dolaşalım, arkaya doğru gidelim değil mi? Arkalara doğru bir gidelim bakalım neler var neler yok. Yani bugün bile bile ah dayıcım, balatalardan ses geliyor. Bugün biraz geç geldim çünkü akşam pazarındaki fiyatları çok merak ediyordum. Akşam pazarında fiyatlarda oynama var mı yok mu? 2008 model Peugeot arkadaşlar, Berlingo 1.9 dizel 78.750 TL fiyat istenmiş.
151 bin kilometrede. Pahalı. Çok pahalı. Biliyorum. Anlayabiliyorum. Evet, şurada bir Peugeot satıyorlar sanırım. Alıcısına hayırlı olsun. Alın alın. Bol bol alın. Bu devir tam araba alınacak devri. Evet. Oralarda değişik arabalar var mı? Yok. Buralarda değişik arabalar var mı? Arkadaşlar, Cordoba mevcut burada bir tane. Seat. Şu an dayılar inceliyor herhalde. Arabayı bilerek sokmadım buraya çünkü yerlerin hali belli. Şurada yine birkaç tane araba var. Sabahtan burası büyük ihtimal yoğundur ama şu saatlerde yine bir yoğunluk var. Bayiler böyle dolaşıyor ufak ufak. Bayiler çok net belli ediyor kendini yani. Şurada bir tane tifomuz var. Bakalım fiyatına. Hadi fiyatına bakalım. Arkadaşlar 96 1.6 SX 44.900 TL bir fiyat istenmiş bu araba. Evet. Bayiler belli. Arkadaşlar her zaman söylüyorum. Bayiler her yerde kendini gösteriyor. Yani şu saat olmasına rağmen piyasa değişmiş.
Hayırdır müdür?
Çekimdeyiz abi.
Hangi kanal?
Emre Yıldız. Bu senin mi?
Ha, şey kanalı mı bu?
YouTube.
YouTube'da mı?
YouTube.
Ama araba şeyi yapıyor.
Arkadaşlar dostumu buldum. Araba aynen. Piyasayı değerlendiriyoruz. Ne yapıyoruz, ne ediyoruz?
Evet, evet.
Var mı satışlar, nasıl gidiyor?
Satışlar, arabalar pahalı.
Hı hı.
Yani bilmiyorum ne olacak, böyle gidecek mi, gitmeyecek mi, bu şekilde kalacak mı ama pek de bu şekilde gideceğine de benzemiyor zaten.
Yani satışlar durdu.
Fiyat. Satış, ya satış oluyor yine ya. Ortalama olarak yani hepten de sıfıra düşmez. Satış oluyor yani ihtiyacı olan alıyor. İhtiyacı olan satıyor.
Hı hı.
Şekil bu şekilde devam ediyor.
Ne istiyoruz bu arabaya?
140.
140. Ne kadar almıştın? Bunu konuşalım biraz.
Onu bana satışını söylüyorsun.
<laughs>
<laughs> Alışını söylemeyeceksin.
Ya tabii ki şu anki döneme göre 140 zarar etmemek için.
<laughs> Yani. Yani.
Bir de sattığı zaman adam gibi araba alabilmen için alamazsın.
Tabii yani şimdi zaten sattığın zaman alamazsın, alamazsın, alamazsın. Yani satış çok kolay da şeyi yok. Alma oranı çok zor. Alma oranı. Aynen böyle bu şekilde.
İkinci eller peki var mı piyasada bir hareketlilik şu an?
Vallahi var. Yani yok diye de değil. Çünkü sıfır araba gelmediğinden dolayı zaten ikinci eller bu kadar fiyatladı zaten. Şekil böyle yani.
Anladım. Bir arabana bakalım abi. Evet sevgili dostlar, burada 1.5 sembolümüz mevcut. 138.000 TL bir fiyatı var. 203.000 kilometrede bu araç. Hayırlısı olsun alıcısına şu andan. Yani hor kullanılmadığı dışarıdan bakıldığında belli oluyor. Ufak tefek alt takımlarında çiziklikleri mevcut. Onlar da olur.
Dayıcım kolay gelsin.
Sağ ol.
Hayırlı satışların olsun.
Nereden dinliyoruz seni?
YouTube Emre Yıldız yaz çıkıyor.
Emre Yıldız, tamam.
YouTube'a böyle mor bir araba var, görürsün. Emre Yıldız yaz YouTube'a çıkıyor. Evet, bir abone daha almış olduk. Hadi kolay gelsin, iyi satışlar. Evet, hemen şuraya bir zıplayalım bakalım. Çünkü şuralarda çok fazla arabalar yok. Şurada yeni kasa bir tane Honda var. Ona dönüşte bir bakarız durursa. Şuralarda bir kalabalık var ama çok böyle araba kalabalığıymış gibi değil açıkçası sevgili arkadaşlar. Evet, şurada bir transporterımız var. Şuna bir bakalım. Bunun içerisinde VIP yapacaksın abi. Oraya buraya her yere gezeceksin. Şurada bir tane golfümüz var. Şuna da bakarız. Evet sevgili arkadaşlar. Boyumuz yeterse şuradan okuyalım. 160.000 TL bir fiyatı var. 300.000 kilometrede. Arkadaşlar Caravella Transporter demişim. Affedin. 2007 model arkadaşlar bu araç. Şöyle numarasını da çekeyim sizlere. Yani arabanın kazasıyla belasıyla alakalı hiçbir şey yazılmamış. Burada bir Caravella'mız var. Fiyatı da yani normal 160.000 ya Caravella'ya göre ama 2007 model tabii ki. Ne denir? Çok piyasasını bilmediğim bir araba ama eder mi etmez mi onu yorum kısmına size bırakıyorum. Şurada bir tane Vite'miz var. Şu Vite'ye bakalım. Bakalım Vite'ye ne kadar istenmiş. Herkes piyasadan 2615.000 TL fiyat istenmiş. 2006 Vitek 1.6. Yani size bırakıyorum. Hiçbir şey diyemiyorum. Ne diyeyim? Evet, çıkalım ufak ufak. Yani geçen haftaki arabaların hemen hemen hepsi yine aynı yerlerinde duruyor. Hatırlarsınız Chevrolet'i. Aveo arkadaşlar. Hemen yanında da bir tane 2001 model. Fiyat ya. Fiyat yani. 59.500 TL fiyat istenmiş. Klimalı. Hasar kayıtsız. 1,5 yıl muayenesi varmış. Arkadaşlar 2007 model 171.000 kilometrede 82.000 TL'de bunun fiyatı var. 1.2 2007 model benzinli. Yani 1.2 motor. Evet.
Bunu da çek.
Onu da çekelim.
Çek bunu da çek.
Kolay gelsin.
Reklam yapalım.
Kolay gelsin.
Tamam, hoş geldin.
Satışları nasıl abicim?
Şu anda bugün iyi yani.
Var satışlar.
Var var.
Bayi misin yoksa kendi arabalarını mı getiriyorsun?
Yok, kendi arabamızı getirdik ama var, satış var yani.
Yani piyasada satışlar mevcut, devam ediyor ya.
Var var. Yani hani piyasada param yok bilmem ne diyor, o hikaye yani.
Ne diyorsun abi araba piyasasıyla alakalı?
İnsanlar
Var mı yorum?
araba piyasası şu anda canlı.
Hı hı.
Yani parası olan zaten millete para var. Olmayan da zaten yok.
Olmayan da yok. Olan da alıyor zaten.
Olmayan olan da zaten var ki fazlasıyla alıyor. Bu sefer 70-80 milyar arabayı beğenmiyor.
Hı.
Bu sefer 100 milyar kalıyor. E hangi para yoktu?
<laughs> Adam buluyor buluşturuyor desene.
Hangi para yoktu? He, işte bu demek ki bir yerlerden denkleştiriyor.
Evet, ne getirdin bize bugün?
Ben kendi arabamı getirdim.
Abi senin mi?
Evet, arabaya benim.
Geçen hafta da buradaydın herhalde.
Evet, ben buraya görevliyim, hem çalışıyorum.
Hı.
82 bin lira dedim ama insanlar diyor ki araban neden ucuz?
Ucuz mu?
Evet, neden ucuz? Yani arabanda bir şey mi var diyor.
Yani 1.2 benzinli motora göre bence pahalı.
Yok, piyasada 90 milyar yazanlar var. Yani sen niye 90 yazmadın da 82 milyar yazdın diyor.
Yani açıkça söyleyeyim, ben şimdi az önce seni tanımadan önce baktım arabaya.
Doğrudur.
82.000 TL 1.2 motor için bence pahalı. 2007 model bir aracın değil mi?
Yok, normal. Piyasada öyle.
Ya piyasada normal ama buraya gelen insanlar için biraz kafa karıştırıcı olabilir bu durumlar.
Ha, piyasada normal, evet. Yok, ya şimdi iki tane müşteri var şu anda başında beklemede.
Hayırlısı olsun. Çok bayi dolaşıyor ama.
He?
Bayiler çok dolaşıyor.
Geziyor müşteri ama en sonunda beğendi arabayı alıp gidiyor. Hiç beklemiyor.
Değil mi?
Tamam.
Yok, bayi de çok dolaşıyor. O bayiler hep böyle dolaşıyor arabanın başında.
Bayi zaten geziyor. Çünkü niye biliyor musun? Garajcılarda şu anda araba yok. Araba bulamıyorlar.
Hı hı.
Yani satacak araba bulamıyor. İstanbul'da geçen hafta buraya 4-5 kişi geldi. Buradan 90 model, 99 model araba alıp gittiler. Düşün yani bu garajcı, İstanbul garajcısı.
Vay be. 90 model araba aldılar. Kenara gel.
99 model.
99 model araba aldılar.
Evet, evet, evet. Ve aldı, götürdü İstanbul'a satacak. Çünkü araba yok. Ne? Beğenmedim bak şu Tempra.
Evet.
Tempra 93 model 61 milyar yazıyor. Bak ona ne desin? Ben şimdi buna 100 milyar yazsam çok değil.
Değil.
Normal çünkü.
Şimdi sen buranın fiyatlarına göre değerlendiriyorsun.
Tabii ama internette de takip ediyorum. İnternette de normal.
İnternet bilmiyorum ya.
Yani çünkü neden?
Bana
Bak benim internette şu arabanın hasar kaydı yok, değişen yok. Tamam mı? 95 milyar yazan var, 90 milyar yazan. Ben normal 82 milyar aldım. Çünkü arabada değişen yok. Orijinal yani. Kilometresi orijinal.
Ne olacak piyasa?
He?
Ne olacak bu piyasa?
Hiçbir şey olmaz. Yılbaşından sonra 100 milyar.
Yükselecek diyorsun.
Tabii ya gel bakayım ben. Yılbaşına gel 100 milyar benim araba.
Ben her hafta buradayım. İnşallah göreceğiz.
Tamam gel her hafta buradayım ben. Gel sen yardımcı olurum ben sana.
Evet arkadaşlar, şunu not edelim. Yılbaşından sonra şu aracımız 100 milyar.
Bunu da
Satılmazsa da diyelim.
yok satma değil. İnterneti takip etsinler.
Ha?
O günkü şartlara göre 97 model Avea'nın fiyatına bir baksınlar kaç paraymış.
Bakalım inşallah.
Heh.
Hayırlı satışlar olsun abi.
Tamam, Allah razı olsun.
Görüşmek üzere.
İyi akşamlar.
Özel şirketler bile arabayı pazara çıkarmış. Şöyle cadde boyu bakalım mı? Arabalar burada bir dursun. Evet, burada yine Şahin Doğan modellerimiz mevcut. Buradaydılar onlar geçen hafta ama yan tarafa geçmişler. Evet, şöyle bir bakalım dostlar. Nerede ne var ne yok. Ne ne kadar olmuş. Evet, şurada bir Kia Sportage mi? Serap'ımın istediği arabadan. Selamun aleyküm. Abi araba ne kadar?
Araba 260 lira.
250 hayırlı olsun inşallah.
250 lira. 10 lira ne zaman vereceksin?
<laughs> Boşver, öyle karıştırma.
He?
2012 model 1.6. Tüplü mü bu araba?
Evet, tüplü.
Ya, fabrika çıkışı mı öyle sen ilk sıradan mı?
Yok, sonradan takma.
İlk sahibi misin?
İlk sahibi değilim.
İkinci, üç.
Ya ve üçüncü olabilir.
Kazası belası var mı arabamızın?
Kazası bir tek kaput değişik.
Bu değişik.
Evet.
Bu değiştiyse yanlarda oynama vesaire hiçbir şey yok mu?
Yok. Yok, yok. Hiçbir yerinde yok. Eksper raporu var.
Anladım. Evet arkadaşlar, full artı full bir Sportage'imiz var burada. 4 koltuk ısıtmalı. Bu araçlarda yanlış hatırlamıyorsam 10 adet airbag sistemi mevcuttu. Yani Serap bu arabadan istiyor ama iç kısmına bakabilir mi?
Tabii. Çek içinde çek.
Evet, burada basamaklar mevcut. 262.000 TL bir fiyatı var. Şöyle iç kısmını bir açalım. Eniştemiz de bu araçtan yeni aldı. Serap bu arabayı görünce tav oldu tabii ki. Yavrum benim ne yapsın? Evet, uzun zamandır bakmış olduğumuz bir araba modellerinden, SUV modellerinden bir tanesi sevgili dostlar. Ama
Araç full artı full olanı 4 koltuk ısıtma var.
gayet güzel görünüyor. Kapı içlerinde ufak çiziklerimiz, şurada ufak bir rötuş boyamız mevcut. Gözümden de hiçbir şey kaçmaz. <laughs> Evet, 262 de oldu size 261 bin lira arkadaşlar. Buldukça indireceğiz fiyatını. Hadi bakalım.
<laughs>
<laughs> İşin şakası bu yana. İç kısmına gelecek olursak direksiyondaki detaylar vesaireler gayet güzel. Küçük bir simit direksiyonumuz mevcut. Manuel bir araç. Tüplü bir araba arkadaşlar. Yani tüple benzinli de neredesin? Tüple benzinli de fark ediyor mu?
Çok az.
Yani ortalama
Aşağı yukarı ortalama kapandı gibi yani fiyatlar şu anda tüple LPG artı dizel aynı fiyata getirdiler yani. Yine biraz fark var yani. Dizelden daha az yakıyor şu anda. Yani dizel bizi geçmiş durumda yani.
maalesef dizel uçuyor. Düzelir mi dersin? Ne dersin?
Vallahi bilmiyorum, inşallah düzelir de arabaya bineriz yani. Binemiyoruz bu vaziyette.
2000 Ocak 2022 itibariyle ne olur piyasa?
Vallahi şu anda satan sattığı arabayı yerine koyamıyor yani. Böyle bir durum var. Nasıl olacak bilmiyorum. Yani bugün ben bu arabayı 260'a da versem nasıl bir araba alacağım onu da şey yapamıyorum yani.
Bilmiyorsun.
Yani nasıl bir araba alabilirim bu fiyata? 260 liraya ne alabilirim daha yani?
Araba satma sebebi özel değilse nedir araba satma sebebi?
Ya biraz paraya nakite ihtiyacım var. Ondan dolayı satacağım ama şu anda da yani iki akıllı fikirdeyim daha doğrusu. Yani bu fiyata satarsam bu arabayı ben bugün 300, 310 lira, 320 lira yazanlar var.
Aynı değerde.
Aynen tabii 2012 bugün araştırsınlar. Bu GDI Plus olarak geçiyor.
Hı hı.
En dolusu. Yani 300'ün üzerinde yazanlar var yani şu anda.
Hasar kaydı ne çıkıyor arabada?
Hasar kaydımız yok. Arabada bir iki parça sadece lokal boya var. Sadece bir parça değişenimiz var.
Hı hı.
Hasar kaydımız yok.
Anladım.
Evet.
Hayırlı satışların olsun abicim inşallah.
Sağ ol. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Rabbim utandırmasın. İnşallah atlatırsın bu zor zamanında.
İnşallah.
Allah'a emanet ol.